Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Kredi veya kredi kartı başvurusunda bulunmak isteyen vatandaşlarımıza Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan bir duyuru yapıldı arkadaşlar. Çok önemli. Önce size bu duyuruyu okuyorum. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Ben de size bir iki kelam bu açıklamanın sonunda söyleyeceğim. Bilindiği üzere 5411 sayılı Bankacılık Kanunu'nda düzenlenen faaliyetlerde bulunabilmesi için kurumumuzdan gerekli izinlerin alınması zorunlu olup bu zorunluluğa uyulmadan söz konusu faaliyetlerde bulunması anılan kanun kapsamında suç olarak değerlendirilmiştir. Buna karşılık son dönemde kurumumuzdan gerekli izinler alınmaksızın özellikle internet siteleri vasıtasıyla banka adı ya da banka gibi faaliyet gösterildiği izlenimi uyandıran söz ve deyimler kullanılarak başta kredi kullandırma vaadi olmak üzere muhtelif gerekçelerle vatandaşlarımızdan para talep edildiği görülmektedir. Bu bağlamda yaşanabilecek mağduriyetlerin önüne geçilebilmesini teminen vatandaşlarımızın kredi ihtiyaçlarını yalnızca kurumumuzun resmi internet sitesinde bddk.org.tr'de yer alan kuruluşlar sekmesinde listelenmiş olan yetkilendirilmiş kuruluşlar aracılığıyla karşılamaları, kurumumuzdan izin alarak faaliyet gösteren bankalar ve diğer banka dışı finans kuruluşları ile mevzuatça açıkça yetkilendirilen kuruluşlar haricinde vatandaşların yanıltıcı beyanlar ile dolandırılmaması açısından, buraya dikkat, kredi alamayanlara, emeklilere, ev hanımlarına hızlı, kefilsiz, şartsız, anında kredi çıkartılır benzeri ifadelerle faaliyet gösteren kuruluşların ilan ve açıklamalarına itibar edilmemesi önemli arz edilmektedir. Diğer yandan yukarıda açıklanan ve benzeri yöntemlerle suç işlediği tespit edilen kişiler hakkında bugüne kadar kurumumuzca ilgili Cumhuriyet Başsavcılıklarına başvuruda bulunmuş olup bundan sonra da gerekli yasal yollara başvurulacağı tabidir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Neden bahsediyor arkadaşlar? Yıllardır bunu vurguluyoruz. Ben bunu BDDK'ya toplantıya gittiğimde de defalarca anlattım. Durumu izah ettim. Bununla ilgili Türkiye Bankalar Birliği'ne ekran görüntüleriyle beraber şikayet dilekçelerini verdim ve bunların kamuoyunda duyurulmasını istedim. Defalarca bunu dile getirdim. Sağ olsun Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bunlarla ilgili bir Duyuru yaptı ve bu şahısların tespiti halinde ben de vatandaşlık görevim gereği bunları tespitini yaparak defalarca bildirdim. Bu saatten sonra da bildirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, Instagram hesabında, sosyal medyada, web sitesinde kredi çıkartıyoruz, senetle kredi çıkartılır veya işte emeklilere kefilsiz, senetsiz, icra borcu olanlara kredi çıkartılır diye profil hesabı açan kim varsa, BDDK'nın izni olmadan bu gibi işleri kim yapıyorsa sahtekarın önüne giden arkadaşlar. Yıllarca bunu vurgulamaya çalışıyoruz. Mesela bizler, özellikle bizden dilekçe alan insanlar ne yapıyorlar? Bankaya gidiyorlar. Dilekçeyi nereye veriyorlar? Bankanın genel müdürlüğüne veriyorlar. Yani muhatap neresi? Bankalar. O yüzden bankalar harici ve yetkilendirilmiş kuruluşlar harici hiç kimseye itibar etmiyoruz. Hiç kimse sana bir bireysel, bir vatandaş, bir buna benzer sahtekarlar sana kredi mredi çıkartamaz arkadaşlar. Kimse sana kredi çıkartamaz. O yüzden Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun duyurusuna itibar edin ve bu gibi durumlarda lütfen ilgili kurumlara şikayette bulunun. Bu gibi işte icralık olanlara, ev hanımlarına kredi çıkartılır, böyle profiller açıyorlar, sahte sahte profiller açıyorlar. O profillerin ekran görüntülerini alın, gidin Cumhuriyet Savcılığından suç duyurusunda bulunun. Bunlar bizim vatandaşlık görevimiz arkadaşlar. O yüzden gerekeni yapın ve banka ve yetkilendirilmiş kuruluşlar haricinde hiç kimseye itibar etmeyin. Kendinize iyi bakın.